Arnas'cığım.
Efendim?
Hem oku hem yaz. Rica ediyorum.
Tamam, okuyorum. Bir de yazıyorum.
Oku. Ne yazdın?
Good morning.
Evet. Good morning ne demek?
Günaydın.
Günaydın. Yaz bakalım. Güzel yaz. Evet.
Tamam.
Ne yazıyor altta? Okur musun?
Okudum.
Sesli oku, duyayım.
How
How? E?
are you?
Are you? O ne ya? Okusana güzel.
Ya okuyorum.
Ben anlamıyorum okuduğunu. Sen nasıl?
Are you?
Are you diye bir şey yok ki. How are you? Ne diyor?